Hı.
Ne oldu?
Yok bir şey. Okan gelmiyor mu?
Aç değilmiş.
Hadi sevgilim iç çorbanı, bebeğimiz aç kalmasın.
Kız Feroş, kaç aylık oldu minnoş?
Bir.
Ateş abicim, Feraye'nin dili falan mı koptu? Neden her şeye sen cevap veriyorsun taşıyıcı anne gibi?
Aleyna sinir bozmasan olur mu?
Ay tamam ya, şaka yaptım. Sen de herhalde hamilelikten gerildin, hormonlar falan. Vitamin falan alıyor musun?
Çok yoruluyor. Ondan. Bugün evden çıkma dedim, yine çıktı. Eve uğradım ben bir ara. Siz Yaman'la birlikte geldiniz. Nereden geliyordunuz bakayım?
Biz
Toplantıdaydım. Sonra bir atölyeye bakmaya gittim. Oradan da Feraye'yi eve bıraktım.
Ya bugün de herkes ne kadar gergin ya. Ben de bir gerginim. Acaba yatmadan önce masal falan mı dinlesem? Hani bu büyüklerin dinlediği masallar var ya. Ne diyorsun Yamancığım?
Nasıl istersen.
Ben ne istediğimi biliyorum da.
Dernek yemeğine gidiyorum. Kim eşlik ediyor bana? Yaman.
Asla.
Peki. Ateş?
Hiç bana bakma, benim karımla ilgilenmem lazım.
erken yatacağım ben. Git istersen.
Gerek yok.
Ben sana eşlik ederim Gülfem anneciğim.
Yok yok, ben yalnız giderim.
Gelsin gelsin. Ailemizden biri olsun yanında. Aleyna, hadi kuzum.
Ne güzel söyledin Ateş abi ya. E tabii Gülsoyların gelini olarak ailemizi güzel temsil etmem lazım Gülfem anneciğim. Sen çık hemen, ben hazırlanıp geliyorum. Tamam.